Da aman. Amanın da aman.
Ah!
Siz büyüdünüz mü? Gözleriniz açıldı mı sizin? Ay sizi yerim.
Ne titriyor.
Al al bakayım annem.
Hangisi bunu bunu mu?
Beyaz al, beyazı tosun. Oh çocuğum benim, o benim çocuğum ya.
Çocuğumuş.
Çok tatlı ya. Ay çok seviyorum onu.
Tırnağı fena batıyor. Tırnağını fena sokuyor. Gel bakayım sen de. Sen de gel.
Tosun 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 tosun. Tosun tosun.
Korkma.
Kardeş de geldi.
Nerede?
Bakalım. Gözleri bakalım, gözleri.
Bunun gözleri nasıl? Bakın bunun hala açılmamış anne. Çok az açılmış. Bak.
O tam açılmamış.
Ay bağırma, bağırma, hemen bağırıyor bu ya. Ya.
Bak masmavi gözleri.
Bu.
Öbürüne bakalım. Onunkiler de masmaviş.
Ama gözleri sulanır anne, ışıktan fazla tutma. Bak.
Onunkiler de maviş gözüküyor. İnşallah değişmez. Bir kaldırma.
Ama gözleri sulanıyor anne. Yapmayalım.
Ay. Yine biz bir şey mi yapıyoruz? Bağırıyor.
Sen de gel. Sen de gel. Anne ben bunları alacağım. Anne ben bunları eve götürüyorum.
Gofret. <laughs> Ay sizi yerim, sizi yerim, sizi demerim.
Hadi biraz eve indirelim.
Ya kakaların gelirse?
Leğen'de götürürüz.
Çişleri falan yaparlarsa.
Leğen'i de götürürüz. Ben götürüyorum anne. Bay bay sana.
Gofret, ay Mika, kızım aldı yavrularını gidiyor abla.
Nasıl bakıyor?
Abla yavrularını aldı gidiyor kızım.
Anne nasıl yaptı bak. Yok yok.
Ay bebişim benim. Hı.
Bak bu ne güzel uyudu da bu hala çıkmıyor. Yok. Anne de dinlensin biraz ya. Nasıl çıkmıyor? Yok. Korkma. Zippidi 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 ne diyor?
Ay en tosunu da o, en tosunu da o. Şunlara bak, yumak. Yumak oldular.
Piş, piş, piş.
Abla sallasın sizi.
Piş, piş. Tırnağa takıldı, ona şey yapıyor bence. Ah, şey
Yavrularını kaçırıyoruz.
Bay bay anne, ben götürüyorum abi.
Kaçırıyoruz kızım.
Bay.
Oğlum yavruları götürüyoruz. Elveda. Abla götürdü. Abla götürdü. Görüşürüz. Gofret görüşürüz. Mika görüşürüz kızım. Sizi baş başa bırakıyorum. Güzel güzel anlaşın, tamam mı? Kafanızı dinleyin yavrular yokken, tamam mı? Yok düşmüyor.
Sanki
Uyandı.
kocaman.
Griyi de uyandırdın.
Yavrum uyuyorum.
Yani beyazlı gri.
Yavrum bak nasıl yatıyorlar. Acaba Mika'ya Olmaz.
Birini de bana ver bari. Neden?
Çünkü ben seveceğim.
Allah Allah, hepsini sen mi seveceksin?
Evet bak bunlar hepsi de beni seviyor.
Ben hangini seveceğim? Ay benim minnokumun gözleri de açılmış. Gözleri de açılmış.
Kahverengi kıskandı, durmadan bakıyor sana.
Yok bakmıyor hani.
Daha demin baktı, kafasını çevirdi. Söylediğimi anladı galiba. <laughs> Ne oldu, bana bakıyor ama. Demek ki söylediğimi anladı galiba. Koca cana kendini çok...
Niye ispiyonladın diyor.
Ne?
Niye ispiyonladın diyor. Çaktırmadan bakıyordum ben diyor.
<laughs> Bak bakayım hemen.
Bakıyor, çekiyor kafasını.
Ne oldu?
Minnakım.
Ha, cevap verdi.
Bak nasıl bildi.
Minnak, minnak. Pis, pis, pis.
Minnakım.
Annesini istiyor olabilir mi? Gerçi anneleri de pek yanlarında durmuyordu ki.
Ver bana aşkımı, ver bana aşkımı.
Tırnağı hep çok fazla da kestirmedi ki.
Tına.
Bu hemen bağırdı. Annesi geldi çok bağırdığı için.
Ah.
Yapmadılar değil mi ya?
Aşkım benim.
Hani bak bakayım yapmışlar mı bir yapayım.
<laughs>
<laughs>
Ablasına şapkamı taktı oğlum. Ya da kızım.
Bir de bu kız kız o bence. Bak bu da çok tatlı oldu. Belki bunu da göstereyim gel. Gel seni de görsünler.
Hayvan şapkanın altında kayboldu.
<laughs> Bu
<laughs> Rengine de uydu onun.
minnoşum. Bu da çok oyuncu gibi ya. Bir şey yapıyor. O yüzden buna da bunu. Yeni cüceler. Cüce olmuş. Bak cüce gibi şapkası var. Miyav miyav. Cüce. Minik cüce. Bunu adı cüce mi kaysak?
Hayvanın kafası gözükmüyor. Düzelt şapkasını.
Lan içinde kaldı bebek. Yavrum çıkarttım.
O şapka değil de ona giysi oldu gibi. <laughs>
<laughs> Yok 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 yok. Bak açıldı, sustu. Biraz silsek gözünü acıtırsak olmaz mı?
Hayır. Ablaları öz bakım yapıyor şu an. Yavruşumuzun çapaklarını temizliyor.
Gel ya.
Diğer yavruş da burada. Acaba ben nereye gitsem, ne yamazlık yapsam? Kaçabilir miyim acaba diye düşünüyor.
Hı? Gel, gel bakalım.
Sıra sende. Kaçamadı.
Gel Minnoş, gel bak çırpınıyor gel. Gel. Gözüne de bir şey olacak ya fazla da şey yapmıyorum. Kapat gözünü.
Az kaldı. Hadi hemen kapat. Biraz zorla yapacağız mecbur yavrum. Gel şunu alayım, şunu alayım. Yok yok. Hemen alacağım. Allah ağzına girdi yavrum, tamam. Bitti.
Göster bakalım.
Anneannesi, anneanne.
<laughs>
Anneanne oldu annem.
Sen ablasısın, ben anne.
Hayır, annesi Mika aldığına göre, Mika'nın annesi de sen aldığına göre ben en fazla teyze olurum. Sen anneanne oldun. <laughs> Ben en fazla teyze olurum. Teyze de annesinin yarısı olduğu için annesi sayılır. Hı hı. Sıkısın gel, sıkılıyorum.
Diğeri kaldığı yerde.
Gel. Gelin minnoşlarım, minnoşlarım. Zıppidi zıppidi. Anneleri arıyordu.
Çirkinler sizi. Sizi çirkinler sizi. Seni çirkinsin. Seni çirkinsin. Seni çirkinsin. Seni çirkinsin. Sen çok çirkinsin.
Benimki nerede?
Sen çok çirkinsin. Çok çirkinsin sen.
Benim yok. Benimkini ver. <laughs> Sen niye hep benimkini alıyorsun? Ver benimkini. Ver.
Mika. Ne oldu kızım?
Çeksene anne yavruyu. Uzat anne.
Gel. Gel. Gel.
Baka baka baka.
Bağırtırma. <laughs> Ne oldu?
Bu çirkin yakamdan çıkarsın.
Yakandan düşmüyor mu?
Hiç düşmüyor.
Dur, dur oğlum acıcık.
Kızım. Anne kızım üzüldü ha. Bu ne? Kimse beni sevmiyor.
Evet, hiç sevmiyorsunuz.
Bu nereden geldi? Aşkım gel sen beni kucak.
Düşeceksin, düşeceksin, düşeceksin oğlum.
Anne bak benim de kocaman kadar bir bebeğim var.
Tut.
<laughs> Bak kocaman. <laughs> Hiç de miyav diye bağırmıyor.
Ne?
Hayır.
Ne yapıyorsun oğlum?
Gel bize. Benimki nerede? Gel. Gel yavrum.
Seninki hangi?
<laughs>
Hangisi? Hayır, o benim.
Ya. Gel sen bana. Gel sen gel. Bu gelsin bari.
O da çok bağırıyor.
Ay yok yok yok. Tamam anne, ben hazırım eve gitmeye.
Mika. Mika.
Anne.
Hazırım ben eve gitmeye.
He, bebişleri aldım.
3 tane yumurta aldım.
Bence onlarla sen denize git.
Hepsi rengi. Harbi ben bunlarla denize gideceğim. Anne bunları denize yüzdüreceğim.
Annesini babasını da alırız.
Ha, bunlar direkt atla.
Daha doğrusu annesini alırız.
Bunları.
Baba kalır.
Yarın denize gidiyoruz arkadaşlar. Bebişlerimiz ne olacak bilmiyorum.
Ben gittim deniz bonesine giydim arkadaşlar hemen. O yüzden böyle <laughs> kafama taktım.
Evet.
Aşklarım yavrumayın ne olur, sizi çok sevenler var.
Uy, çok tatlı gözüküyor. Çok güzel gözüküyor kızımız.
Evet. Gözleri de ışıkta parlamasa öcü gibi duruyor.
Gofret nerede? Oğlum ne yaptın?
Diğerini tak. Tam yüz kadar. <laughs> Çok komik oldu. Cip cip cip.
Tamam. Şimdi daha iyi. MasterChef ustası Mika. MasterChef'i. Mika Usta. Mika Usta.
Kazım Usta.
Neler söylemek istersin bize? Biraz duygularından bahseder misin? Neler hissediyorsun?
Isırıyor anne.
MasterChef birincisi olmuşsun. Evet. Evet. Kameralardan kaçıyor usta.